Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü 1 Ocak 30 Eylül tarihleri arasında yaptığı çalışmalara dair faaliyet raporunu paylaştı. İki istasyonda 85 personel ve 17 araç ile görev başında olan Düzce İtfaiyesi gece gündüz demeden nöbetlerine devam ediyor. Yılın 9 aylık periyodunda 586 yangın, 100 trafik kazası, 143'ü insan, 394'ü hayvan olmak üzere 537 kurtarma ve 29'u su tahliyesi vakasına müdahale eden ekipler ayrıca hizmet içi eğitim programı çerçevesinde 27 tatbikat gerçekleştirirken 2300 vatandaşın yanı sıra 21 kamu kurum ve kuruluşuna temel yangın eğitimi verdi. Rutin kolluk görevlerini de aksatmadan yerine getiren İtfaiye Müdürlüğü aynı dönem içerisinde 1050 ruhsat denetimi, 55 baca temizleme hizmetinin akabinde 789 tahliye görevi de yerine getirdi. İtfaiyecilik ve yangın farkındalığını artırmak adına öğrencilere kapılarını da açan müdürlük, hizmet binası üzerinde 3209 öğrenciyle bir araya gelerek bilgilendirme ve eğitimler gerçekleştirdi.